İlyas Peygamber, bir kayık, hafif buruşturulmuş bir el ilanı, gemilerin ve balıkçı teknelerinin bordolarını sıyıra sıyıra mantarlar arşipelinin ortasında, New Wapping Street'in ötesinde, Benson feribot hattının açığında, Bridgewater'dan tuğla getiren üç direkli Rosevyan uskunasını yalayarak doğuya doğru süzülüyordu. Almidano Artifoni, Hall Street'e yürürken Svelts Yard'ı geçti. Arkasında Cashel Boyle, baston şemsiye kaş pusiyerini sallaya sallaya mister Lowe Smith'in evinin önündeki hava gazı direğinden kaçınarak karşı kaldırıma geçti ve Marion Square'e doğru ilerledi. Onun ta arkasında kör bir delikanlı College Park'ın duvarı boyunca yeri yoklaya yoklaya gitmekteydi. Cashel Boyle, mister Lewis Warner'ın güleç pencerelerine kadar yürüdükten sonra döndü ve baston şemsiye kaş pusiyerini sallaya sallaya Merrion Square'e doğru ilerledi. Wild'ın evinin köşesinde durup Metropolitan Hall'daki İlyas Peygamber afişine hışımla baktı. Uzaklardaki Duxlow çiçekliğini hışımla süzdü. Hışımla güneşe bakarken monoklu alev alev parıldadı. Sıçan dişlerini göstere göstere vızıldadı. Coactus voloi! Kargışlı sözünü gıcırdatarak Clarence Street'e doğru sarktı. mister Bloom'un diş muayenehanesinin pencerelerini geçerken yalpa vuran kaş pusiyeri yeri narince tıpışlaya giden bir bastona hoyratça sürtündü ve takatsiz bir bedeni kamçıladıktan sonra oradan uzaklaştı. Kör delikanlı solgun yüzünü cehennem olan hayalete doğru çevirdi. Allah belanı versin dedi kinlenerek her kimsen. Sen kendin körsün ulan hıyar pezevenk.